Saatlerimiz on iki otuzu gösteriyor değerli izleyenler. EkoTürk'te gün ortası kuşağı başlıyor. Ben Ahu Orakçıoğlu. Hoş geldiniz bir saatlik yayın kuşağımıza. Saat on üç itibariyle günün önemli sıcak başlıklarını sizlerle paylaşıyor olacağız. Ajansı kaçırmayın diyoruz. Ee, çok değerli bir konuğum var her zaman olduğu gibi. Ee, bugün de gün ortasında deri sektörünü konuşmak istiyoruz. Tam da Kurban Bayramı arefesindeyiz malum. Ee, deri sanayi ham maddesini tamamen yenilebilir hayvan e, derilerinin atıklarından elde ediliyor, temin ediyor. Ham maddenin son derece önemli olduğu bu sektörde tabii Kurban Bayramı da dericilerimiz için oldukça önemli bir fırsat sunuyor. Bize tam bu bayramın arefesinde e, bu fırsatı biraz konuşalım. Hem de biraz deri sektörü ne yapıyor, durumlar nedir, vaziyet nedir, hem de onu birazcık değerlendirelim istiyoruz. E, deri çünkü Türkiye için önemli, oldukça geleneksel bir sektör. Hem iç pazar hem dış pazara çalışan bir sektör. Tabii iç pazar turizmle doğru orantılı. O yüzden burada ciddi bir sıkıntı olduğunu biliyoruz. E, pandeminin zaten genel anlamda tüm ekonomilere etkisi var. E, bir genel tabloya bakalım. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı, e, sevgili Başkanımız Burak Uyguner. Bugün yine bir kez daha e, EkoTürk'te gün ortası ekranlarında. Burak Uyguner, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Ahu Hanım, nasılsınız?
İyidir, teşekkür ediyorum. Ee, siz nasılsınız? Her şey yolunda diyorum.
Her şey yolunda, Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Biraz konuşacağız. <laughs> Yolunda giden gitmeyen her şeyi de konuşacağız bu arada.
Tabii ki.
Şimdi e, sektör tabii e, salgından sonrasını konuşamıyoruz.
Evet.
Çünkü pandemiden bağımsız olarak deri sektörümüzde e, bazı sıkıntılar zaten iki bin on dokuzda vardı. Okuyorduk, takip ediyorduk, izliyorduk biz haberciler olarak da. Özellikle ürün sattığımız pazarlarda sıkıntılar vardı. Rusya başta olmak üzere, arkasından Avrupa geliyordu. Ardından da işte salgın tuz biber ekti Burak Uyguner işin içine. Ee, bu e, zinciri bazı markalardan da peş peşe bazı haberler geldi. O da bizim açımızdan can sıkıcıydı. Konkordato haberleri aldık. Ee, biraz böyle bir bakalım, bir toparlayalım. Tüm böyle bir iki bin on dokuz akışının üzerine gelen bir pandemi, sonrasında başlayan Haziran itibariyle bir normalleşme süreci. Durum, vaziyet nasıl Sayın Başkan? Biraz dinleyelim sizden.
E tabii durum e, iki bin yirminin ilk üç ayı, ikinci üç ayı itibariyle pek iç açıcı değil. Çünkü pandemi aşağı yukarı e, Avrupa kıtasına Mart'ın onundan sonra geldi. Bizim de en önemli pazarlarımızdan bir tanesi biliyorsunuz Avrupa Birliği, akabinde Rusya. E, Mart'a kadar aslında ihracat rakamlarımız gayet iyi gidiyordu. Yani iki bin on dokuza yakın rakamlarda seyrediyorduk. on beş Mart itibariyle pandeminin çok hızlı başlaması ve böyle işleri bıçak gibi kesmesiyle Mart döneminde, Ocak-Mart döneminde hafif bir düşüş oldu ihracatımızda. Fakat şimdi geri dönüp Ocak-Haziran dönemlerimize baktığımızda böyle yüzde otuzlara varan düşüşler var.
Ancak e, Temmuz ayı itibariyle biz toparlanma sinyallerini alıyoruz.
Hı hı.
Tabii şu, şu an Temmuz ayı bitmedi. Temmuz ayı hakkında konuşmak için biraz erken ama ilk yirmi altı güne baktığımızda e, şeyin Haziran ayının yirmi altı, ilk yirmi altı gününe göre yüzde on on beş civarında bir iyileşme var ihracatımızda.
Hı hı. E, şükür diyelim.
Bu önemli bir sinyal. E, bu önemli bir sinyal. Tabii sektör iki bin on sekizin üçüncü çeyreğinden beri iç piyasadaki konkordatolarla başlayan e, böyle bir zor, krizli bir döneme girdi. iki bin on dokuzda işte biraz toparlanma olurken ardından e, ne yazık ki Mart başında, Mart, Mart ortası gibi iki bin yirmide pandemi sürecine girdik. Burada iç piyasadaki sıkıntılarımız da tabii ki bir boyut.
Hı hı.
Çünkü konkordata konusu çok önemli bir konu Türkiye'de. Ayakkabı sektöründe birçok birçok şirket firmada oldu. Şimdi biraz tekstilde oluyor. Burada konkordata konu, konkordata konusunun biz iyi yönetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani burada bir tek borçlu olanı koruyan değil de bence o insanların tedarikçileri de bir şekilde konu, korunmalı veya doğru bir model geliştirmeli bununla ilgili. Çünkü şu andaki konkordata sadece borçluyu koruyor ama ona mal yapan, mal yapana mal yapan arkadaki tedarik zincirini çok zor durumda bırakıyor.
Hı hı.
Birçok birçok küçük işletmeyi de iflasa sürüklüyor. Bu çok kabul edilebilir bir durum değil açıkçası. Bu konuda biz bir düzenleme bekliyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı hı. İç pazardaki gelişmeler önemli. Ee, bu arada tabii pandeminin etkileri ve hükümetin sunduğu bazı bir takım desteklerden, teşviklerden de faydalandınız değil mi Burak Bey?
Tabii, tabii ki faydalandık. Aslında kriz dönemini ben e, çok iyi, çok gayet iyi yönetildiğini düşünüyorum. Çünkü bu sene çok hakikaten çok zor bir sene. Hiçbir şekilde bir hedef koyma, bir hedeflere koşma, işte ihracat hedefi, iç piyasa hedefi, ciro karlılık. Bütün bunların dışında bu sene bence ayakta kalma senesi. Ee, ekonomi yönetimi de bugüne kadar bunu iyi yönetti.
Hı hı.
Ben salgını da iyi yönettiğimize inanıyorum açıkçası. İnşallah bir ikinci dalga olmaz e, ve e, yolumuza bu kaldığımız yerden devam ederiz. Bundan sonra yani umuyorum ki dibi gördük. Bundan sonra artık gideceğimiz tek bir tek yön var.
Hı hı.
O da yukarısı diye ümit ediyorum açıkçası.
Evet, iç pazar açısından turizm de çok önemli, onu biliyoruz. Ee, bir Ağustos itibariyle tabii Rusya ile karşılıklı uçak seferleri başlıyor. Ciddi bir turist akını da bekleniyor. Ee, Biraz etkisi olur mu içeride e, sizlerin tedarik ettiğiniz konfeksiyon firmaları açısından bir hareketlenme bekle, bekliyorsunuz herhalde?
Kes, kes, kesinlikle olur. Çünkü Rusya'dan turist gelmesi bizim ihracatımızın çok büyük bir parçası olan deri konfeksiyonun müşterisinin gelmesi anlamına geliyor. Bu, bu pazarların açılması, Antalya pazarının açılması sektörü çok pozitif etkileyecektir.
Hı hı.
Ee, biz bir Ağustos'ta uçuşların açılmasını ümit ediyoruz. Bence bugüne kadar kalması bile çok uzun. Ben on beş Temmuz'da açılmasını arzu ederdim açıkçası.
Hı hı.
Fakat tabii bu, bu konularda başka herhalde aritmetikler de var. Artık söyleyecek bir şey yok.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda açılsın.
Peki, biraz ihracata biraz daha e, konuşalım, e, değinelim istiyorum. Çünkü ihracat açısından da oldukça aktif, e, çalışkan bir sektör. E, tabii e, geleneksel diyebileceğimiz dış pazarları biliyoruz zaten artık. İşte başta Rusya, e, Avrupa zaten bizim her sektör açısından geleneksel pazarımız. E, ancak biz biliyoruz ki geçtiğimiz yıllarda sizlerin e, pazar çeşitliliği konusunda da çok arayışlarınız oldu. E, başarılı olduğumuz pazarlar da oldu. Mesela bunlardan bir tanesi Güney Kore'ydi malum. S T A bir serbest ticaret anlaşması da var Güney Kore ile aramızda. E, bu ve bunun gibi farklı arayışlar devam ediyor mu farklı ülkelerle e, ihracat konusunda? Neler yapılıyor bu konuda? Hangi adımlar atılıyor Burak Uyguner? Bize biraz paylaşır mısın bizimle?
İhracatçı birliklerimiz pazar çeşitlen, çeşitlendirmesi açısından ciddi çaba içerisinde. Söylediğiniz gibi Kore bunlara bir örnek. Japonya üzerinde çalışıyoruz. Ayakkabıcılarımızı Amerika Birleşik Devletleri pazarını açmak için çok ciddi pazarımız var. Ee, pandemi evvelinde yani çok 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 planlarımız vardı hakikaten ama bu sene bütün planlar maalesef askıda kaldı her şey.
Hı hı.
Yani fuarlar, yarışmalar, her şey e, her şeyi askıya almak zorunda kaldık ve bu böyle e, elimiz kolumuz bağlı kalmak gerçekten bizleri psikolojik yönden de çok kötü etkiledi.
Maalesef. Evet. Hı hı.
Seyahat edememek, müşteriyle yüz yüze gelememek. Çünkü bizim sattığımız emtia gerçekten müşteriyle yüz yüze gelerek, konuşarak e, ve birbirimize anlatarak oluyor. E, çünkü zor bir emtia satıyoruz.
Hı hı.
E, onun için müşteriyle direkt temas bizim için çok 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 önemli. E, ama biz de pandemi şartlarına bir şekilde uyum sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Mesela şimdi yirmi beş yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi tarihleri arasında iMode Online fuarını düzenliyoruz. Burada iki yüz elli tane katılımcı bin altı yüz tane alım heyetine koleksiyonlarını gösterecek ve ayakkabıcılarımızın bize bir sözü var.
Hı hı.
Diyorlar ki iki bin on dokuz ihracat rakamımızı iki bin yirmide bu kadar negatifliğe rağmen yakalayacağız.
Hı hı.
iki bin yirmi birde de üstüne çıkacağız. Ben kendilerine güvenim bu konuda tam. Ee, inşallah bizi daha yüksek ihracat rakamlarına taşıyan ayakkabıcı e, meslektaşlarımız olacak.
Hı hı. Hı.
Bu, bu, bu konuda Türkiye...
Onu, onu söylerken altını da çizmek lazım. Hani ayakkabı dediğimiz zaman iç pazardaki bazı konkordatoları konuşuyoruz ama ayakkabı ihracatının gerçekten iki bin yirminin ilk çeyreği de dahil olmak üzere çok ciddi bir ivme kazandığını da altını çizmek lazım herhalde, değil mi başkan?
Evet, evet, evet.
E, ayakkabıcılar iyi gidiyor yani yurt dışı satımlarda.
Ayakkabı ihracat...
Onu demeyelim.
Ayak, ayakkabıcılar çok iyi gidiyor. Doğru yapılanmayı sağlayabilirsek ki bu konuda hem ayakkabıcıların hem ihracatçı birliklerinin hem de ayakkabının yan sanayinin e, çok çabaları var. Biz ayakkabıda e, çok çok daha yüksek hedeflere koşabileceğimizin farkındayız. Hele ki Covid sonrasında bütün dünya tedarik planlarını gözden geçirirken bence Türkiye burada çok daha önemli bir yere gelecek. Bunu her fırsatta söylüyoruz. İnşallah gerçekleşebilirse Eylül ayında e, MICAM fuarımız var biliyorsunuz, İtalya'da milli katılım yaptığımız. E, burada en iyi şekilde Türkiye'yi te- temsil edeceğiz.
Hı hı.
Ne kadar alıcı gelecek gelmeyecek bilmiyoruz ama biz e, bu pazarları, bu pazarlardaki varlığımızı, o fuarlara katılan firma sayımızı her geçen gün arttıracağız ve Türk, Türk ayakkabısını, Türk derisini oraya taşıyacağız.
Hı hı.
Benim bu konuda bir söylemim var. Adı Turkish'le başlayan üç tane şey var. İşte Turkish Delight, Turkish Coffee, Turkish Airlines. Biz bunların yanına Turkish Leather'ı yazacağız. Yani Turkish Leather dünyada bu, bu kadar bilinecek.
Aman ne güzel. Evet.
Bu, bu bizim asli görevimiz şu anda. Bunun için, bunun için gereken her şeyi yapacağız.
Hı hı. Biraz oradan madem devam ediyoruz sorayım ben. Hani Türk derisinin kalite açısından bir şeyi var mıdır, ortaya koyduğu bir katma değer fark var mıdır ee, başkan? Biraz anlatır mısınız? Ee, bizim derilerimiz nasıl deriler, ne kullanıyoruz, nasıl işliyoruz? E, tesislerin, e, işletmelerin çok ciddi teknolojik yatırımlar yaptığını da biliyoruz. O eski dönemlerde olduğu gibi olmadığını biliyoruz. Biraz sektörü de tanıyalım bu vesileyle bir kez daha.
Türkiye Türkiye'nin tabakhaneleri aslında Türkiye'nin bütün deri mamulleri ihracatının altında görünmeyen kahramanlar. Ee, Türkiye'nin altı buçuk yedi milyon büyükbaş, kırk beş ile elli milyon arasında da küçükbaş işleme kapasitesi var. Bu büyük mü? Çok büyük değil. Daha büyük olacak mı? Evet, bence daha büyük olacak. Ee, Türkiye şu anda olduğundan çok daha fazla deri, deri işleyeceğini ve dünya pazarlarına daha hakim olacağını görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin halihazırda var olmadığı bitmişleri de bazı para, pazarlar var mesela. Bunlardan bir tanesi otomotiv. Ee, bu noktada mesela TOGG, Türkiye Otomobil Girişim Grubu, yerli otomobil projemiz bizim için, Türkiye tabakhaneleri için çok büyük bir fırsat. Biz yerli aracımızın içerisinde yerli derimizi görmek en büyük isteğimiz.
Hı hı.
Ee, Türkiye daha katma değerli deri konusunda ilerlerken öte yandan da tabakhane çıktıları ile ilgili, yani tabakhanelerden deri dışında diğer çıkan çıkan malzemelerden de katma değer yaratmak konusunda her geçen gün ileriye gidiyor. Ha, bunlardan kastettiğim şeyler neler? İşte e, jelatin, kolajen, kolajen türevleri. Bu konuda Türkiye'de ciddi yatırımlar var. Bu e, tabakhane atıklarını iyi, iyi şekilde değerlendirmemiz de bizim katma değerimize çok ciddi etkisi olacak.
Hı hı.
Bu da bizim hem karlılığımızı arttırırken uluslararası pazarlarda rekabetçiliğimizi de çok arttıracak kanaatindeyim.
Hı hı. Deri dediğimiz zaman sadece konfeksiyon düşünmeyin diyorsunuz. Ee, kozmetikten çok farklı alanlara kadar, herhalde bizim bilmediğimiz pek çok farklı alana kadar e, muazzam ham madde çıkabilir derinin kendi içerisinden, değil mi?
Evet, bir hayvan kesildiği zaman bunun e, her şeyi bir ayrı kıymet. Yani siz, biz bir tek bunu eti olarak görüyoruz ama derisi, efendime söyleyeyim işte bağırsakları vesaire vesaire her şey hepsi ayrı, doğru değer, doğru teknolojiyle doğru değerlendirildiği zaman hepsi başka başka kıymetler. E, Türkiye'nin bu yolda alması gereken ciddi bir yol var ama bunu da çok hızlı alıyor.
Hı hı.
E, İnşallah bu, bu noktada da çok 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 daha fazla katma değer yaratıyor olacağız yakın zamanda.
Bu tabii katma değerin en önemli e, bağlantılı olduğu alan Ar-Ge konusu. Orada nasıl deri sektörü Ar-Ge yatırımları konusunda ve oraya kaynak aktarma konusunda ve hangi konularda araştırma geliştirme yürütülüyor işletmelerde?
E, açıkçası Türk, yani Türkiye biraz Ar-Ge, Türkiye'de deri sanayi Ar-Ge konusunda geçtiğimiz yıllarda biraz geri kaldı ama e, şu anda şu anda daha fazla herkes e, laboratuvarlara, daha fazla Ar-Ge'ye e, cirosundan pay, pay ayırıyor.
Ve ne tip işbirlikleri var?
E, bunların da yakın bir zamanda herkes meyvelerini yiyeceğimizi ümit ediyorum.
Hı hı. Tabii Ar-Ge demişken ben yeri gelmişken bir kez daha hatırlatmayı arzu ediyorum. Çünkü Ar-Ge dediğimiz zaman, araştırma geliştirme dediğimiz zaman nitelikli personel istihdamı da gerektiriyor işletmeler açısından. Malum e, deri mühendisliği konusunda burs ve istihdam garantisi sağlayan çok önemli bir yayın yapmıştık. E, sizinle de görüşmüştük bu konuyu ayrıca.
Evet.
E, Ege Üniversitesi deri mühendisliği konusunda gençlerimize tam da bu e, üniversite seçme sınavı sonrası kararların verilme aşamasına geldiğimiz, hatta son haftaya girdiğimiz bir dönemde e, öğrenciler için çok önemli bir fırsat sunuyordu.
Evet. Evet.
Bir kez daha ben hani bunu kendi yayınımda bir kez daha dile getirmek isterim Burak Uyguner, e, sizi bulmuşken. Ege Üniversitesi Deri Mühendisliği Fakültesi dekanımız çok ayrıntılı bilgi vermişti. YouTube'da da var. E, burs ve iş garantisi sağlayan bir bölüm Ege Üniversitesi Deri Mühendisliği Fakültesi. Bir kez daha altını çizeyim dedim ben bu arada. Belki birkaç e, katmak isteyeceğiniz şey vardır.
Evet, e, Ege Üniversitesi hakikaten sektörümüzün göz bebeği, bize mühendis yetiştiren e, çok önemli bir değerimiz. Bundan evvel, yani bundan birkaç sene evvel öğrenci bulmakta zorlanırken ihracatçı birliklerimizin e, bu çok e, faydalı girişimi sayesinde şimdi artık bölümler hep dolu e, ve e, çok iyi e, çok iyi öğrenciler deri, deri, deri bölümüne, deri mühendisliği bölümüne başvuruyorlar. Ee, insan olmadan e, hiçbir şeyin biliyorsunuz kıymeti yok.
Hı hı.
E, burada doğru insan kaynağı sektörümüz için çok önemli. İyi yetişmiş mühendisler, onların yapacağı Ar-Ge'ler bizi ileride daha başarılı hedeflere taşıyacak tabii ki. Bu, bu noktada ben hem ihracatçı birliklerimize teşekkür etmek istiyorum, hem de Ege, Ege Üniversitesi'ne bize e, sağladığı katkılardan dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı. Başkan, Ar-Ge demişken e, çok enteresan gelişmeler de oluyor son dönemde. Enteresan ham maddelerden deri üretme çalışmaları gibi. Daha önce de konuşmuştuk ama bir kez daha böyle bir değinelim isterim. Çok mu fantastik bir alandır? Mesela işte benim en son yayın yaptığım bir zeytin çekirdeğinden e, deri üreten bir e, bilim e, insanımız vardı, bir bilim kadını. Bunlar sizlere böyle fantastik geliyor mu? Yani orada hayvan atıkları varken e, bu işin daha sonra çok enteresan e, yatırımlar gerektiren e, bitki bazlı deri üretimi konusu nasıl görüyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz? Çünkü ham madde temini de sıkıntılı bir alan bildiğim kadarıyla. Ee, önemli bir takviye edici bir şey olabilir mi bu tip bilimsel yatırımlar, Ar-Ge'ler?
Tab- tabii ki olabilir ama şu, bu noktada ben bir şeyin altını çizmek istiyorum. Biz yemek yediğimiz ve et yediğimiz sürece deri bunun bir byproduct olarak her zaman ortaya çıkacak. Bunu mesela şu anda çok e, enteresan kampanyalar var.
Tabii, doğru.
İşte işte deri giymeyin, vahşet, işte vegan deri falan gibi. Şimdi bu e, her sene, e, daha doğrusu her gün e, insanların yediği etlerin karşılığında aşağı yukarı bin kamyon deri e, ortaya çıkıyor. Şimdi siz bunları e, çevreye saygılı bir şekilde, düzgün bir şekilde işleyip ekonomiye kazandırabilirsiniz halihazırda olan bir ham maddeyi veya bunu götürüp gömebilirsiniz. Başka bir şansınız yok.
Hı hı.
E, burada halihazırda elimizde olan bir ham maddeyi düzgün bir şekilde değerlendirip sonunda estetik bir ürün yapmayı ve uzun yıllar yaşayacak bir ürün yapmayı ben açıkçası daha daha mantıklı buluyorum. Çünkü e, biliyorsunuz pandemi sürecinde şöyle bir şey oldu.
Hı hı, anlıyorum.
İnsanların yemek yediği, insanların yemek yediği, yediği kadar deri tüketilmedi ve e, dünyanın büyük et üreticisi ülkelerinde Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin, Brezilya, Güney Afrika gibi yerlerde e, deriler gömülmeye başladı. Bunun, bunun gömülmesi çok çok daha büyük bir çevre felaketi. Onun yerine biz bunu çevreye saygılı bir şekilde işleyip bence ekonomiye kazandıralım.
Hı hı.
Bunun dışında hani e, neyin adı, neyin adının deri olduğu da çok önemli. Yani vegan deri dediğiniz netice itibariyle bir petrol derivatifinden yapılmış sentetik bir malzeme. Ama e, bir algı yönetimiyle bunun adı vegan vegan deri oluyor yani.
Anlıyorum.
E, yani biraz e, bu konuda biraz e, tüketici de yeteri yeterince tabii ki değil ve bence tüketici de yeterince bilinçli değil.
Sanki doğal değil aslında.
Sadece burada bir e, bir algı, çok akılcı bir algı yönetimi var aslında, tebrik etmek lazım ama hani ben bunu çok doğru bulmuyorum. E, bizde de tüketici bu konuda çok bilinçli değil. Burada bir dünya standartında bir etiketleme yapabilirsek ve ki insanlar ne giydiğini bilirse bence daha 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 faydalı olur kanaatindeyim.
Anlıyorum. Peki. O zaman biraz şuradan gidelim. Ham madde tedariği konusunda hani e, biz atık kullanıyoruz sonuçta. E, bu atığın ama işlenebilir olması için doğru düzgün bir şekilde elde edilmesi gerekiyor. Biraz o konudaki e, performansımızı konuşalım. Zayimiz çok oluyor mu? Önümüz malum Kurban Bayramı. Buradan bir çağrınız olacak mı? E, bir hayvanın derisinin e, nitelikli ve işlenebilir bir ham madde olması için nasıl çıkartılması, ayrıştırılması gerekiyor? Biraz bu konularda hem bilgilendirin başkan hem de bir mesaj verin lütfen.
Tabii. Ta, tabii ki e, Türkiye'de deri deri ihracat, deri ihtiyacımız, tabakhanelerimizin ihtiyacı bir Türkiye'de yapılan kesimden daha büyük. Çünkü Türkiye'de senede üç buçuk milyon büyükbaş hayvan kesiliyor. Tabakhanelerin ihtiyacı biraz evvel belirttiğim gibi altı buçuk yedi milyon civarında. Ee, Kurban Bayramı'nda da biz aşağı yukarı sekiz yüz elli ile bir milyon tane arası büyükbaş hayvan kesiyoruz. Tabii ki yani bir senede yapılan kesimin aşağı yukarı yüzde otuzu üç gün gibi kısa bir sürede olduğu zaman e, bu çok da kolay yönetilebilecek bir durum değil. E, burada bizim isteğimiz e, bu işin ehli insanlar kessin ve yüzsün ve yüzüldükten sonra e, en kısa zamanda doğru tuzlama yapılarak bağışlanacağı yere gitsin. Yani bir hiç tuzlanmadan bir naylon torba içine konularak veya güneşin altında bırakılarak değil de, çünkü derinin kesildikten sonraki o geçen yarım saat, yarım saat, bir saat gibi süre çok kritiktir. Bütün bakteri oluşumları doğru tuzlama olmazsa bu, burada başlar ve e, devam eder. Bu da bu da bizim çok ciddi bir e, değer kaybımıza neden olur. Yani şöyle bir cari fiyatlarla hesap yaptığımız zaman kurbanda kesilen küçükbaş ve büyükbaş hayvanın sadece ham olarak değeri yüz elli milyon T L civarında. Bu çok büyük bir para. Ee, bunun böyle yüzde yirmi otuzunu zayi ettiğimiz zaman ekonomiye çok ciddi bir zarar bu. Ee, burada iki, iki, iki konu her zaman gibi iyi yüzüm, olabildiği kadar iyi yüzüm ve e, bundan sonra en kısa zamanda iyi bir tuzlama. Yani et, et tarafından e, büyük baş derilerde e, deri başı beş altı kilo gibi, e, küçük başta da e, işte bir, bir, bir kilo gibi veya birkaç avuç gibi bir tuzla düzgün bir şekilde tuzlama ve en kısa zamanda bağışlanacağı yere e, intikal ettirme çok kritik bizim için.
Evet. Ben biraz Burak Başkan'ın konuşmalarını duymakta sıkıntı çekiyorum. Umarım yayına yansımıyordur ama aşağı yukarı mesajlarımızı veriyoruz. Evet, kalan süre içerisinde ben tekrar şu biraz işin şey tarafına da dönmek istiyorum. Hani olmazsa olmaz dediğimiz şu dijitalleşme, online, online satışlar. yirmi beş yirmi yedi Ağustos dediniz yanlış hatırlamıyorsam iMod ayakkabı fuarı. Bu online fuarlar faydalı oluyor mu?
Evet.
E, ne ölçüde yansıyor? Bir geri dönüş alıyorsunuz müşterilerden ve yeni müşterilere ulaşma konusunda. E, bundan sonraki dönemdeki İtalya'daki fuar hala e, fiziki olarak gerçekleşecek gibi görünüyor mu? Eylül ayı en azından bu konuda bize bir işaret versin diye soruyorum. E, biraz işin dijital boyutunu da konuşalım. Bu sektörün bundan sonra dijitalde atması gereken adımlar neler? E, gerek satış bacağında, yeni müşteri bulmada, e, gerek üretimde artık e, ne derseniz e, biraz daha işin teknolojik şeyine bakalım. E, sektörün sahip olması gereken dijital ve online'daki yatırımlar neler? Bu konuda devlet destekleri var mı? Biraz da onu sorayım. Bu fuarlar konusunda, sanal fuarlar konusunda bildiğim kadarıyla işte ihracatçı birliklerinin destekleri oluyor. Devletin de bazı katkıları oluyor ama neler söylersiniz Burak Başkan?
Şimdi e, pandemi çok kısa zamanda pek çözülecek gibi durmuyor. En azından bu sonbaharda böyle eski fuar düzenlerimize dönmeyeceğimiz e, kesin. Bize e, İtalyan Milano Fuar İdaresi'nden gelen mesaj e, hem ayakkabı fuarının, MICAM'ın hem de Lineapelle'nin e, olacağı doğrultusunda. Lineapelle'de e, küçük, daha kompakt bir fuar planlamışlar. Katılım ne noktada bilmiyoruz. E, e, bu noktada müşteriye seyahat edemediğimiz, fuara gidemediğimiz noktada e, elimizdeki tek e, alternatif açıkçası online fuarlar kalıyor. E, onun için e, yani şimdi bir, bir online fuar Ege İhracatçı Birlikleri yaptı.
Evet.
Bu bizim e, İstanbul'un e, T A S D'nin yaptığı ilk, e, ilk online fuar. E, biraz sonuçları izleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bir, şey, bir şey diyemiyorum ben. Herhalde yüzde yüz müşteriyle karşı karşıya gelip face to face görüşmek kadar verimli olmayabilir ama şu anda da çok da fazla bir alternatifimiz açıkçası gözü şekilde müşteriye e, bir şekilde dokunacağız ve kontağı kaybetmeyeceğiz ve bu pandemi sürecinin bir an evvel bitmesini bekleyeceğiz.
Evet, umuyoruz. Peki, son olarak bir kez daha şu mesajı verelim o zaman Burak Başkan. Ee, az önce değindik, tam böyle üstü şey kalmasın, çok flu kalmasın. Ee, Türkiye'nin ürettiği bu ilk otomobil, yerli otomobilde de anladığımız kadarıyla Türk dericileri e, Türkiye yapımı Türk derileriyle e, varlığını göstermek istiyor. Otomobil tabii içinde deri aksam olarak çok fazla iç tasarımda kullanılan bir ham madde.
E,
E, belki birkaç şey daha söylemek istersin diye son buraya bir referans yapayım dedim.
tabii ki teşekkür ederim. E, Türkiye'nin tabakhaneleri kapasite ve teknik altyapı olarak otomotiv derilerini üretmeye hazır. E, bugüne kadar Türkiye'de yapılan yabancı marka otomotivlerde hep e, ithal deriler tercih edildi. Ama Türkiye'de biz artık bunları üretebilecek teknik altyapıya geldik. E, burada TOGG da bizim için çok önemli bir başlangıç noktası olabilir.
Hı hı.
E, bu pazar çok büyük e, ve bu pazarda Türk dericisi kesinlikle yerini almalı diye düşünüyorum. E, bu, bu noktada da tabii ki TOGG'dan e, desteklerini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Burak Uyguner. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için e, görüşmek dileğiyle.
Ben çok teşekkür ederim size. E, size iyi yayınlar diliyorum. Bu vesileyle de hepinize iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.
İyi bayramlar. Görüşmek üzere. Evet, bu noktada e, Burak Uyguner'le olan sohbetimizi tamamladıktan sonra kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Saat on üç itibariyle ajansla karşınızda olacağız. Günün önemli sıcak haberleri bizde, bizden ayrılmayın.